Sayın Bakan, değerli kaymakamlar, İçişleri Bakanlığımızın çok değerli yöneticileri, önce hepinize hoş geldiniz diyorum. Genç kaymakamlarımızı burada görmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Biraz önce Sayın da Bakan'ın verdiği bilgiler çerçevesinde şunları öğrendim ki, sizler kurallarınızı seçecektiniz ve görev yerlerinize gidiyorsunuz. Ama kura çekmek ve kaymakam olarak görev yerine gitmek kolay değil tabii. Çok çetin sınavlardan geçtiniz, çok çetin eğitimlerden geçtiniz ve neticede kamu yönetiminin en değerli mülki idare amirleri olarak bildiğimiz yöneticileri olarak resmen ve fiilen görevlerinize başlıyorsunuz. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Türkiye Devlet İdaremiz olarak kamu yönetimine çok önem veriyoruz. Ve kamu yönetiminin temel direği, temel kaynağı da kaymakamlıktır. En önemli görevler, en üst bürokratlar baktığınızda sizin gibi bir gün başlayan kamu yönetimine ve daha sonra tırmanarak başarılarıyla en üst mevkilere gelenlerdir. Dolayısıyla sizler de muhakkak ki bu yolu takip edeceksiniz. Devlete, millete en değerli hizmetleri yapacaksınız. İşte bunun bilincinde olunduğu için sizi en iyi şekilde yetiştirmekten, sizi en iyi şekilde donatmaktan devlet hiç kaçınmamıştır. Onun içindir ki sizler Türkiye'de aldığınız en güzel eğitim ve daha sonra seçilerek, sınavları kazanarak bu mesleğe girdikten sonra vizyonunuz gelişsin. Dünyada ne oluyor, ne bitiyor bunu görün. Başka milletleri görün, başka ülkelerin yönetim tarzlarını tanıyın, bilin diye hepiniz yurt dışına gönderiliyorsunuz. Ve oralarda en güzel üniversitelerde tahsil yapıyorsunuz. Memnuniyetle öğrendim ki aranızdan birçoğunuz master dereceleri yapmış. Hatta biliyorum bazıları gittiğimde görüyorum, onları uzaktan doktora derecelerini de almak için çalışmalarına hep devam ediyorlar. Bütün bu görgü bilgiyle donanılmış şekilde şimdi Görev yapacağınız ilçelere gidiyorsunuz. Şunu tabii ki hepiniz iyi bilirsiniz. Genel idarenin, ilçelerde genel idarenin başı kaymakamlardır. Siz olacaksınız. Güvenlik sizden, sağlık sizden, eğitim sizden, her şey sizden sorumlu olacak. Gittiğiniz yerin gerçek lideri siz olacaksınız. Gittiğiniz yerde devleti, hükümeti, beni, Cumhurbaşkanı siz temsil edeceksiniz orada. Dolayısıyla devletin kapısı sizsiniz. Bu bilinçle gidiyorsunuz ve çok eminim ki heyecanlı olacaksınız. Heyecanınız şu: orada ilk göreve başladığınızda bütün millete, bütün vatandaşlarımıza devletin büyüklüğünü, gücünü ve şefkatini göstereceksiniz. Nihayette devlet sisteminin ilk kapısı da kaymakamlıklardır. Bizim en son birimimiz ilçeler. Artık nahiyeler olmadığına göre ilçeler. Vatandaşın ilk göreceği devlet kapısı sizsiniz. Onun için bu bilinç içerisinde herkesi kucaklayarak, herkese gayet dikkatli bir şekilde dinleyerek, herkesi sahiplenerek ve gittiğiniz ilçelerin sorunlarını da yerinde görüp onları çözme azmi içerisinde olacaksınız. Demin söylediğim gibi siz oranın liderisiniz. Oranın ekonomik hayatının gelişmesi de, sosyal hayatının gelişmesi de, eğitimdeki noksanlıklar varsa bunların iyileşmesi de, çevrenin kollanması, gözetlenmesi, düzeltilmesi de, ziraatın, tarımın geliştirilmesi de, bütün bunlarla siz ilgileneceksiniz ve bütün bunlara önderlik yapacaksınız. Bunun çok zevkli ve çok heyecanlı bir iş olduğuna da inanıyorum sizin yaşınızda. Eminim ki büyükleriniz, valiler, sizler gibi başlarken aynı heyecanla başlamıştır. Yani bu heyecanı ileride aynı şekilde göremeyebilirsiniz. Gayet taze, dinamik bir şekilde gidiyorsunuz. Ne kadar zor yere gidiyorsanız sizi o kadar da memnun etmesi lazım. Çünkü ileride karşılaşamayabilirsiniz bunlarla. Ama o zorlukları aşabilirseniz, oradaki zor meseleleri halledebilirseniz, bu da size hem çok büyük bir tatmin verir vatana, millete yaptığınız hizmetten dolayı, hem de muhakkak ki kariyerinizde çok önemli bir adım olur.
Değerli kaymakamlar, bugün artık memleketin en ücra köşesine de gitseniz iletişim var. Eskiden böyle değildi. Yine sizin büyükleriniz bir giderlerdi, ondan sonra kopardı. Sadece Ankara'yla değil, valisiyle de kopardı. Öyle değil mi? İşte aranızda. Haftalar geçerdi, belki aylar geçerdi. Valiyle bile irtibatları zor olurdu. Şimdi öyle değil. Şimdi ancak işte böyle olağanüstü kar yağacak, belki bir iki gün yollar kapanacak. Ama iletişim yine var. İletişimin bu kadar ileri olduğu, en ücra köşede bile ne olduğunu, ne bittiği buradan takip edilebildiği gibi, ilden takip edilebildiği gibi siz de buraları takip edebiliyorsunuz. Onun için hiçbir mazeret yok artık. İhtiyacınız neyse onu hemen iletin. Çok şükür devletimizin, milletimizin, memleketimizin imkanları artık eskisiyle mukayese edilecek gibi değil. Her şey size bağlı. İnisiyatif alın, çok dinamik olun, çok çalışkan olun. Asla idari maslahatçı olmayın. Yoksa hiçbir şey değişmez. Kamu yönetiminde eğer her şey rolantide gitsin derseniz hiçbir değişiklik olmaz. Ama gittiğiniz yerde bir heyecan oluşturabilirseniz, gittiğiniz yerdeki zorlukları aşacağım diye hedef koyarsanız bunların hepsini başarabilirsiniz. Ve sizler hep de takip ediliyorsunuz, gözleniyorsunuz. Yaptığınız güzel hareketler takdir ediliyor. Yani yaptığınız şeyi sadece halk, sadece millet değil, sizin yöneticileriniz de bunu biliyorlar. Başarılarınızı. Onun için çok çalışın. Her türlü imkan var. Ne ihtiyacınız varsa bunu da talep edin. Ama yeter ki bir atalet olmasın. Ataletin olduğu yerde hiçbir değişiklik olmaz. Değişikliğin olmadığı yerde de hiçbir başarı ortaya çıkmaz. Halbuki bizim hala birçok ilimiz, hele hele illerimiz neyse ama ilçelerimiz çok büyük değişime ihtiyacı var. Bazen illere gideriz, bakarsınız insanın gözü kamaşır gerçekten Anadolu'da. Çok güzel illerimiz var. Ama göz kamaştıran illerimizin ilçelerine gidersiniz, insan hayrete düşer. Onun için ilçelerde yapılacak çok şey var. İmar, sağlık, eğitim her bakımdan. Bu köydes projeleriyle geçen yıllarda uygulanan birçok temel noksanlıklar giderildi. Ama hala yapılacak çok şey var. Son olarak size birkaç hususu söyleyeceğim. Eğitim çok önemli.
Eğitimde fırsat eşitliğini oluşturmak çok önemli. Tabii ki fırsat eşitliği var kağıt üzerinde ama pratikte bazı zorluklar hala var. İşte o pratikteki zorlukları siz önderlik yaparak aştıracaksınız. Herkesi zorlayacaksınız. Kız, erkek, herkesi okumaya ve iyi okumaya. En önem vereceğiniz alan eğitim alanı. Bunu özellikle söylemek istiyorum. İkincisi, kendinizle ilgili bir husus var. Bu da kendinizi yetiştirme yönünde yine çok gayretli olacaksınız. Hepinizin gidip de bir sene tahsil ettiğiniz yurt dışındaki üniversitelerle irtibatınızı kesmeyin. Bir senede lisan öğrenilir ama en güzel noktaya gelmez. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bugün siz en uzak ilçede de televizyonunuzda yabancı televizyon da izleyebilirsiniz. İnternette yabancı gazetelere de girebilirsiniz. Dünyada ne oluyor, ne bitiyor bunları da görebilirsiniz. Dolayısıyla bir taraftan da kendinizi eğitmeye devam edin. Hala hala eğitim dönemindesiniz. Bunu unutmayın. Eğitimin sonu yok tabii. Ölene kadar eğitim var. Ama sizler için bu yaştaki eğitim çok daha önemli ki vasıflarınızı ve donanımlılığınızı geliştirin ki ileride çok daha büyük görevler devralacaksınız. Çok daha büyük sorumluluklar devraldığınızda vatana, millete, ülkenize gerçek anlamda büyük katkınız olsun. Size emeği geçen herkesi de tebrik ediyorum. Bakanlığınız size çok önem verir, bunu biliyorum. Çünkü her sene sizin gibi kaymakamlığa ilk adımı atanları burada ben de kabul ediyorum ve bu görüşlerimi, tavsiyelerimi paylaşıyorum ve sizlerin nasıl sahiplenildiğinizi biliyorum. Ondan dolayı bütün emeği geçenleri de tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Ve gittiğiniz yerlerde de bütün vatandaşlarımıza, milletimize onlara hep sevgimi, selamlarımı iletin ve bu aşk ve şevkle görevlerinize başlayın diyorum. Başarılar dilerim hepinize.